Bugün <clears throat> çapkını dışarıda yem yedirmeye çalışacağız. Ama kendisi yukarı çıktığı için alamıyorum. Onu daha sonra alacağım. Devamı gelecek. Şimdi hazırlanalım. Bir, bir cam tabak. Siz de bunun daha değişiklerini bulabilirsiniz.
İsabet. İşimiz bitti komutanım. Ne işi? Adamları hallettim.
Bir kap yem.
Alacaklar.
Tabii kuşunuzun yediği miktarda yem.
Benim haberim yok. Başım belada. Şimdi çıkıyoruz. Ne oldu size?
Ve ben ayarlayacağım. Heh.
Köyün yakınlarındaki ağaçlık arazideyim. Beni kurtarmanız lazım. Ötesi yok. Hemen fırlıyoruz komutanım. Ne oluyor? Komutanımın başı belada. Hadi.
Her gün böyle yem yiyebilir şöyle. Mesela dışarıda kalması için bir yer hazırlayacağım.
Kurşun çok kötü saplanmış.
Biraz bir iki dakika bekleyin, ben hemen geliyorum.
Müdahale ederse gelebilir.
Ben sana ne kadar ciddi olduğumu anlatamadım galiba. Şimdi devam et. Eğer bu adam ölürse sen de ölürsün.
Tamam. İndir. Lütfen tamam.
Ve çok bıraktıysanız bu kaşıkla alabilirsiniz. Ben birazcık çok koymuşum. Şöyle.
Sevgili Çolak, artık senin helvanı
Bu arada meyveli yem serimize de başlayacağız.
Öyle. Doğrusu.
Shorts'lara birazcık ara vereceğim.
Ölüyorum. Ölüyorum gibi. Ne kadar ömrüm kalmış. Ama
Çünkü günümüzde bunlar da çok izleniliyor. Yem mamalar gibi.
sıkı sıkı
Çünkü çok muhabbet kuşu besleyen var. Papağanemi yaparım da çok isteyen yok.
gösterelim
Yorumlar yazın bu arada. Hiç kimse bir şey yazmıyor.
Sevgili Çolak, benden duydun çok
Musab kışkırtma yazmış. Kışkırtma diye bir şey yaptım. Onda geri sildim.
Sen zaten bir ölüsün.
Musab izin vermedi.
Ama haklısın, ölülerin de canı sıkılır.
Tabii ben ondan izinli yapmadım.
O yüzden yanına çok iyi bir ölü daha getireceğiz.
Hı. Ne yapayım lan? O zaman da söylemiştim. O yazmış. Bu arada şu turuncu gibi ekmekler var ya. Turuncu renk renk. Onlar meyve değil.
Bana ver.
Meyveli yem o zaman gelecek işte.
Profesör, olmuyor ama
Bunları çapkın yiyor ama neyse.
ben sokağın
Bizim, sizinki yemiyorsa alın içinden.
o istihbaratçılarımızı gitsin araştırsın bile.
Tamam. Bu kadar yem kaldı içinde.
Yani ben yardımcı olacağım ama
Bunları böyle katalım.
söz veremem.
Dur bakayım.
Uzun sürebilir.
Bu arada bunu yaparken yanınızda birisi bulunsun ben. <clears throat> Kendim yapabiliyorum.
Bak, seni nasıl bulduysa bana.
YouTube'un büyük kanalı değiliz ama neyse. Yine de artık yeni çektiğimiz videolar çıkıyormuş.
Şimdi şu fermanın nereden düştüğünü anlat. Hadi.
Shorts'ta.
Söyle, neye benziyor bu adam?
Birbirindeki yem seviyesi bayağı yükseldi. Böyle oldu. Yani bizim arpa dolduğunca <laughs> ilk remorkumuz gibi bayağı olmuştu. Bu arada her gün yemesini istiyorsanız böyle böyle benim videomu izleyebilirsiniz.
Peki. Ne istiyormuş?
Yeni video atacağım, bir saat ayarlayacağım. Saat sabah. Daha güneş açmadı ama sabah. Bizim burada açmadı. Bir kaşık daha. Onu tüm döktük ya. Tüm dökmesek iyi olacaktı. Şöyle yemimizi size göstertelim. Bunu takalım geri gidip. Şöyle takalım bak. Bu, bu arada önerdiğim kanallar da var. Onlara da abone olun.
Tamam. Ama bunun sence yardıma zaten sevgili.
Çok güzel videolar çekiyor. Oğlum bu durumda abone olun diyorum ya.
Ama ben de teklifimiz eğer
Bir, bir de ekonomik kriz yaşıyorum. En son yirmi aboneydik, hala yirmi aboneyiz. Hiç kimse abone olmuyor. Oğlum benim önerdiğim kanallardan biri dün dün on iki üç üç yüz on beş bin aboneydi. Bugün üç bin otuz üç bin aboneymiş.
Sana küçük yuvanda
Kuşlarla ilgiliyseniz ben kuşlarla ilgili çok kanal şöyle taktım da aşağı indi.
Yağmur kralını görüş.
Alayım onu oradan. Yemini hazırladık. Onu yemini verelim. Şöyle çekeceğim o sahneyi size. Her bakayım da onu şey var, artık kuşa vurmuyoruz.
Ne olacak kızım?
Çünkü bana çok acıttı. Hemen üstüme geldi yemi görünce. Geri oraya çıktı ama neyse alırız oradan.
Dul bir kadın kolay mı senin gibi biriyle evlenmek? Yani şimdi hiç tanımadığım bir adamla hatta parmağına yüzüğü tak evime biraz dedim diyorsun.
Hmm, nerede bir tane çubuk?
E o doktoru bir evlenme. Hadi hadi.
Ya ablacığım Allah aşkına.
Yemini koyacağız.
Ömer?
Ömer diye bir film var ya. Ben onu izlemiyorum ama Uyanış Büyük Selçuklu'yu izliyorum.
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.
Bir de Alparslan Büyük Selçuklu var, onu da izleyebilirsiniz. Ama annem izliyor. Uyanış güzel değil pek. Ama ben Uyanış'ı seviyorum.
Türkiye'nin moda merkezi Moda Sahil'de abiyeler yüz yirmi dokuz doksan, takımlar yüz yirmi dokuz doksan. Kadınlar Günü'ne özel yüzde yetmişe varan indirimler Moda Sahil'de.
Gel, yemin hazırladım.
Kıyafetleriniz zamanla yıpranıp soluyor mu?
Cici kuş yaptım.
Her defasında yenisini almaya gerek yok.
Cici kuş yaptım diyorum ama artık.
Şimdi yeni Perwoll yenilemeyle sahip olduklarınızla daha iyi bakın.
Bir de dün çok güzel bir oyuncak yaptım.
Kıyafetlerinizin rengini korurken onları nazikçe temizler.
Size göstereyim. Bakın.
Kıyafetleriniz için Perwoll renk ve doku koruma.
Şimdi böyle.
Modası geçmez. Yeni mi? Hayır, Perwoll yenilemeyle yıkandı.
Şimdi bunu şöyle yapıyorsunuz. Bir tane küpü yere böyle fırlatıyorsunuz. Bu kırılıyor, parçalanıyor zaten. Ondan sonra böyle içinde bir yer kalıyor. Bunu böyle birleştirin. Ondan sonra hızlı dönen bir yerden tutun ve böyle çevirin.
Her biri bağışıklığı olan Ziraat Bankası şubelerinden gerçekleşmektedir.
Ama yanlış yerden tutarsanız çok dönmüyor.
Ödemesi bankaya yatırılan vatandaşlarımıza S M S gönderilmekte, ayrıca ödeme durumu E-Devlet Bankası Destek Ödeme Durumu öğrenilebilir.
Ve bir iki dakika bekleyin. Çapkını yerinin başına getireceğim. Evet.
Aktif Yaşak Plus, bağışıklığını destekleyen iki kat probiyotik.
Ha, benim oyuncak orada olur.
Hemen bağışıklığını destekliyor.
Hayır, dışarı. Bu ne?
Bu çalışma düzeni sana uygun mu? Birlikte çalışacağımız için de heyecanlıyım.
Bu değil.
Ben de.
Macide olmayan Nejat'ın varlığı sana engel değil. Biz her iki dosyayı inceleyeceğiz.
Burada da yok.
İyi olan kazanır.
Çapkını alamaz.
Biz kazanacağız.
Neden Nejat'ın okulunda tutmak istiyorsun?
Şeyini bulup geliyorum çapkını.
Nereye varmaya çalışıyorsun sen?
Sen nereye varmaya çalışıyorsan ben de oraya varmaya çalışıyorum canım.
Yok şu an. Şimdi yapayım.
Sana vermeyeceğim.
Çok güzel bir film değil mi?
Ne istiyorsun?
Büyük bir skandal istiyorum. Bizi hayatta harekete geçiren şey aslında arzuladıklarımızdır.
Tamam. Çapkının şeyini buldum. Evet.
Aslı'yla haberi bastırmamızı istiyor.
Aa, bu da peki. Umarım tercihim yılların tecrübesinden yana olur.
Bu ekipte epey hırslanmış.
Anne artık çapkını buldum ya.
Alo Macide. Efendim Nazlı?
Üşüyorum.
Ya tamam mikrofonlardan sonra olur mu diyecektim. Aklım karında değil mi?
Feride Kelal'in ölümsüz eseri Gecenin Ucunda yeni bölümüyle Salı Star'da.
Anne salonda yok. Salonda olması lazım. Salona gelmeyin.
Kılık değiştirme ustasını.
Hayır.
Kılıktan kılığa girip ortalıkta dolanmaya bayılır.
Tamam, salona gelemedim. Aa, yok. Yok.
Bir de bay bay, abone olmayı unutmayın.